Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda başlatma butonuna bastığımız zaman M bir motoru hemen devreye girecektir. M bir motoru beş saniye sonra duracaktır. M bir motoru durduğu gibi M iki motoru devreye girecektir. M iki motoru ise üç saniye çalıştıktan sonra sistem duracaktır. Sistemde başlatma butonuyla komple sistemin durması esnasında herhangi bir sorun olduğunda stop butonu, yani durdurma butonuna bastığımız zaman sistem duracaktır. Sizinle bu videomuzda kumanda devresini çizeceğiz. Bir sonraki videomuzda ise uygulamasını oluşturarak videonun açıklama kısmına uygulama videosunun linkini bırakırız. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Kumanda devresini çizmeye başlayalım. Şebeke gerilimini çiziyoruz. Şurası bizim faz hattımız. Fazdan geliyoruz. Devremize kullanacak olan kumanda sigortasını çiziyoruz. Şebekeden aldığımız gerilimi kumanda sigortasının girişine girdik. Kumanda sigortasından çıkarak devremizi durduracak olan stop butonunun bir nolu kapalı kontak ucuna bağlıyoruz. Bizim stop butonumuz bir nolu ucu, stop butonunun iki nolu ucu. Stop butonu. Stop butonunun iki nolu kapalı kontaktan çıkarak devremizi çalıştıracak olan start butonunun giriş ucuna bağlıyoruz. iki nolu ucundan çıkmış olan kablomuzu start butonunun üç nolu ucuna bağlıyoruz. Start butonunun üç nolu ucu, start butonunun dört nolu ucu. Biz de ne diyordu? Start'a bastığımız zaman önce M bir devreye girecek, beş saniye sonra M bir duracak, M iki devreye girecek. Biz bu esnada arada sabit kalan bir rölede kontaktör olmadığından dolayı mühürleme yapmamız için bir tane röle kullanacağız. Bu nedenle start butonu çıkışından çıkıyoruz. Rölemizin A bir ucuna bağlıyoruz. Devremiz iki yüz yirmi volt olduğundan dolayı rölemizin A biri, rölemizin A iki ucu. Rölemizin A iki ucuna nötr hattını bağlıyoruz. Şurası bizim nötr hattı. Sistemde normalde şu arada bir tane kontak var. Ama ben sizlere mantığını anlattığımdan dolayı şu anda kademe kademe çizmeye başlıyorum. Start'a bastık, rölemiz çekti. Buna R diyelim. R rölesi. Sistemi mühürleme yapmamız gerekiyor. Mühürleme nasıl yapıyorduk? Stop butonun iki nolu ucundan kablo çıkartıyorduk ya da start butonunun üç nolu açık kontak ucundan kablomuzu çıkartıp rölemizin kom ucuna giriş yapıyoruz. Bu nedenle çizim şu şekilde ortadan çizilmektedir.
Rölemizin kom ucuna giriyor. Rölelerde hem açık hem kapalı kontak ortak ucu mevcuttur. Kontaktörlerde ise açık kontak ayrı, kapalı kontak ayrıdır. Bu nedenle rölelerde kom olan uca bağlıyoruz. Rölenin açık kontağı yani N O kontağından çıkarak devremizin arasında bir tane kontak olduğundan dolayı rölemizin A bir ucunu kullanmıyoruz. Start butonunun dört nolu ucuna giriş yapıyoruz. Böylelikle mühürlememizi yaptık. Biz de ne istiyordu? İlk önce M bir motoru devreye girsin istiyordu. Bu nedenle ilk önce M bir kontaktörünü çizeceğiz. Bakın aralara kontak falan koymuyorum. İlk önce M bir kontaktörünü çiziyoruz. Bu bizim M bir yani bir nolu motorumuz. Kontaktörümüzün bobini iki yüz yirmi volt. Burası A bir ucu. Kontaktörümüzün A ikisine ise nötr hattını bağlıyoruz. İlk önce bir nolu motor çalışacak demişti. Enerji geldiği gibi mühürleme yaptı ve bir nolu motorumuz çalıştı. Bizim bir nolu motorun beş saniye sonra durması gerekiyor. Bu esnada ne olacak? M bir ile birlikte bizim zaman rölesi birinde enerjilenmesi gerekiyor. Ortak hattımızdan kablomuzu alıyoruz. Normal tesisatta yaptığımız zaman R'nin şuradaki açık kontağını alabiliriz. Start butonun buradaki açık kontağını alırız. Buralarda kontak olacağı için buralardan şu anda almıyoruz. Biz normalde hattımızı aldık. Zaman rölesi biri enerjilendirdik. Bu ise Z R bir. beş saniye çalışacak olan zaman rölesi. Zaman rölesinin A iki ucu. Bizim zaman rölesi iki yüz yirmi volt ile çalışmaktadır. Zaman rölesinin A bir ucu. Zaman rölesi enerjilendi. beş saniye sayıyor. beş saniye sonra ne yapması gerekiyor? M bir kontaktörünü iptal etmesi gerekiyor. Bu esnada biz ne yapacağız iptal olması için? Şu araya zaman rölesi birin kapalı kontağına giriyoruz. Bakın araya zaman rölesi birin kapalı kontağını kullandık. Z R bir beş saniye. Ben normalde buraya kapalı kontak koyup M biri koyup ama sizlere mantıklı anlatmak için kademe kademe gidiyorum. Röle çekti, mühürlendi. Aynı zamanda Z R bir kapalı kontak olduğu için elektrik gerilimi geldi. Bir nolu motor çalıştı. Bir nolu motorla birlikte zaman rölesi önünde herhangi bir kontak olmadığından dolayı buraya da enerji geldi ve zaman rölesi bir saymaya başladı. Bu hattı nasıl alıyoruz? Şimdi buradaki hattımızı istersek start butonun buradaki kontağından, istersek rölenin buradaki açık kontağından alarak bizim Z R birin yani zaman rölesi birin kom ucu vardı. Bunlarda ortak uç var. Ortak uca giriyor. Kapalı kontağından çıkarak M bir kontaktörün A bir ucuna bağlıyoruz. Aynı esnada burada bir kontak olmadığından dolayı zaman rölesi bire de direkt enerji alabiliyoruz. Bunlar da ister buradan isterse zaman rölesi birin kom ucuna kablo geldiğinden dolayı buradan A birine kablo bağlayabiliriz. Şimdi yine hattımızı alıyoruz. Normalde zaman rölelerinde ortak ucu zaten hat vermiştik ama çizimi yapmamız gerekiyor. Bunu uygulamada zaten detaylı bir şekilde göreceksiniz. Uygulama videosunu izlemeyi atlamayın. Buradan zaman rölesi birin açık kontağından çıkıyoruz. Z R bir beş saniye. Açık kontağından çıkmamızın nedeni ise Z R bir normalde beş saniye sayıyor. beş saniye sonra kapalı kontağını açıyor. Açık kontağını ise kapatıyor. Yani bir nolu motorumuzu iptal ediyor. iki nolu motorumuzu devreye sokması gerekiyor. Bu nedenle Z R birin açık kontağından çıkıyoruz. M iki kontaktörün A bir ucuna bağlıyoruz. Bu da bizim M iki. M iki kontaktörümüzün A bir ucu, iki yüz yirmi volt bobinli kontaktörümüz, kontaktörümüzün A bir ucu. Zaman rölesi bir enerjilendi. beş saniye saydı. beş saniye sonra buradaki kontağı açtı ve bir nolu motoru iptal etti. Aynı esnada buradaki kontağını kapatarak iki nolu motoru devreye soktu. Bizim neydi? üç saniye M iki motor çalışacak ve sistemimiz komple duracaktır. Bu nedenle biz şuradan bir tane hat alıyoruz. Hattımızı aldık. Bunu istersek zaman rölesi birin açık kontağından, istersek M iki kontaktörümüzün A bir ucundan kablomuzu çıkartıyoruz. Zaman rölesi ikiyi enerjilendiriyoruz. Çıkmış olduğumuz hattı zaman rölesi ikinin A bir ucuna bağlıyoruz. Z R iki üç saniye. Zaman rölesi ikinin A iki ucu, zaman rölesi ikinin A bir ucu. Zaman rölesi iki de iki yüz yirmi volt bobinli zaman rölesidir. Sistem nerede kaldı? iki nolu motorumuz çalıştı. iki nolu motor çalışınca zaman rölesi ikiye de enerji gelerek saymaya başladı. üç saniye sonra kontağını açarak sistemi komple durdurması gerekiyor. Sistemi komple durdurması için mühürlemeyi iptal etmemiz gerekiyor. Bu nedenle biz şu araya zaman rölesi ikinin kapalı kontağını koyuyoruz. Z R iki üç saniye. Zaman rölesi iki sayıyor. üç saniye sonra buradaki kontağını açarak sistemi komple iptal ediyor. Tekrar start butonuna basarak devremizi çalıştırmamız gerekiyor. Şimdi sil baştan sizlere detaylı bir şekilde anlatayım.
Kumanda sigortasını kaldırıyoruz. Sigortayı kaldırdığımızda elektrik gerilimi stop butonu bir nolu ucuna geliyor. Stop butonu kapalı kontak olduğundan dolayı burada elektrik gerilimi geçiyor. Start butonun girişine ve rölemizin kom ucunun girişine enerji gelmektedir. Burada iki tane kontağımız açık olduğundan dolayı elektrik gerilimi buraya geçmiyor. Start'a bastığımızda buradaki kontağını kapatıyor. Elektrik gerilimi zaman rölesi ikinin kontağına gelmektedir. Zaman rölesi iki enerji olmadığından dolayı kontak kapalı. Elektrik gerilimi böyle geçerek rölemizin A bir ucuna ulaşıyor. A ikiye de nötr verdiğimizden dolayı rölenin bobini çekiyor. Rölenin bobini çekince buradaki kontağını kapatıyor ve elektrik gerilimini aynı zamanda buradan iletmektedir. Elimizi startına çektiğimizde burası açılıyor. Açık kontak ama elektrik gerilimi artık burasını kapattığından dolayı bunun üzerinden tamamlıyor. Rölemiz çekti ve mühürlememizi oluşturduk. Aynı zamanda zaman rölesi bir kapalı kontak olduğundan dolayı elektrik gerilimi M bir kontaktına ulaşıyor ve bir nolu motorumuz çalışıyor. Aynı esnada tekrar burada bir kontak olmadığından dolayı zaman rölesi bir de enerjileniyor. beş saniye sayıyor. beş saniye sonra zaman rölesi bir buradaki kontağı açıyor. M bir kontaktörünü iptal ediyor. Aynı esnada buradaki kontağını da kapatarak M iki kontaktörünü devreye sokuyor. iki nolu motorumuz çalışıyor. Buradan da hattımız geliyor. Zaman rölesi iki enerjileniyor. Zaman rölesi iki de üç saniye saydığından dolayı üç saniye sonra buradaki kontağını açıyor ve sistemi komple durduruyor. Bize deseydi sistem aktif olsun, M bir motor dursun, M iki motor dursun istenseydi biz şu araya ya da şuradaki araya zaman rölesi kapalı kontak koyarak ikiyi iptal edecektik. iki nolu motoru iptal edecektik. Ama biz normalde sistemi komple iptal ettik. Çünkü biz buradaki sistemi iptal etmesek dahi bir daha start vermek için stop, daha sonra start yapmamız gerekiyor. Mantıksız işlem oluyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. Kumanda sigortasından kablomuzu çıkartarak devremize başlıyoruz. Kumanda sigortasından kablomuzu çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz kablomuzu stop butonunun bir nolu kapalı kontak ucuna bağlıyoruz. Kumanda sigortasından çıkmış olduğumuz kablomuzu stop butonunun bir nolu kapalı kontak ucuna bağlıyoruz. Stop butonunun iki nolu kapalı kontak ucundan kablomuzu çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz kablomuzu ise start butonunun üç nolu giriş ucuna bağlıyoruz. Start butonunun açık kontak ucuna bağlıyoruz. Start butonunun açık kontak ucundan bir tane kablo çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz bu kabloyu ise zaman rölesi ikinin kom ucuna giriş yapıyoruz. Devremizde iki adet zaman rölesi mevcuttur. Bunu zaman rölesi bir, bunu ise zaman rölesi iki yapıyoruz. Zaman rölesi ikinin bir nolu ucu ortak uç, ortak uca bağlıyoruz. Zaman rölesi ikinin kom ucu bir nolu uçtu, bir nolu uca bağlıyoruz.
Zaman rölesi ikinin üç nolu ucu kapalı kontaktır. üç nolu uçtan bir tane kablo çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz kabloyu ise rölemizin A bir ucuna bağlıyoruz. Zaman rölesi ikinin kapalı kontağına çıkmış olduğumuz kablomuzu rölemizin A bir ucuna bağlıyoruz. Sistemdeki cihazların nötrlerine en son bağlantı yapacağız. Sırada mühürleme işlemi yapmamız gerekiyor. Mühürlemeyi nasıl yapıyorduk? Stop butonunun ister çıkış ucundan istersen start butonunun girişinden kablo alıyorduk. Biz şimdi start butonunun girişinden bir tane kablo alacağız. Start butonunun girişine bir tane daha kablo bağlıyoruz. Bu bağladığımız kabloyu ise rölemizin kom ucuna bağlıyoruz. Rölemizin kom ucu bizim şurada ortada olan uçtur. Burası kom ucu. Yani aslında şurası bir kontak kısmı, burası ise diğer kontak kısmıdır. Biz buradaki komu kullanıyorsak buradaki N O ucunu, burası N O, burası N C. Buradaki N O ucunu ya da buradaki N C ucunu kullanmamız gerekiyor. Buradaki kom ucunu kullanırsak buradaki N O'yu ve buradaki N C'yi kullanmamız gerekecektir. Buradaki komu kullandığımızdan dolayı önce komu bağlıyoruz. Start butonunun girişinden bir tane kablo almıştık. Mühürleme rölesinin kom ucuna giriş yaptık. Mühürleme rölesinin N O açık kontağından çıkıyoruz. Bunu ise mühürleme yapacağımız start butonunun çıkış ucuna bağlıyoruz. Mühürleme rölesinin N O açık kontağı çıkmış olduğumuz kablomuzu start butonunun çıkış ucuna bağlıyoruz. Ve bu şekilde mühürlememizi bitirmiş oluyoruz. Mühürleme devresi hazır oldu. Daha sonradan zaman rölesi ikinin kom ucundan bir tane kablo çıkışı alıyoruz. Buradan almış olduğumuz kabloyu ise zaman rölesi birin kom ucuna bağlıyoruz. Zaman rölesi birin kom ucuna bağlantısını gerçekleştirdik. Zaman rölesi birin kapalı kontağından çıkıyoruz. Yani üç nolu kontak ucundan çıkıyoruz. Bunu ise M bir kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. M bir kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. Z R birin kom ucundan, yani ortak ucundan bir tane kablo çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz bu kablo ise yine zaman rölesi birin A bir ucuna bağlıyoruz. Zaman rölesi birin kom ucundan çıkmış olduğumuz kablomuzu zaman rölesi birin A bir ucuna bağlıyoruz.
Zaman rölesi birin açık kontağından bir tane kablo çıkartıyoruz. Zaman rölesi birin açık kontağından çıkardık bu kablomuzu. Bunu ise hem zaman rölesi ikinin A birine hem M iki kontaktörün A bir ucuna bağlayacağız. Zaman rölesi birin açık kontağından çıkmış olduğumuz kablomuzu zaman rölesi ikinin A bir ucuna bağlıyoruz. Zaman rölesi iki A bir ucuna bir tane daha kablo bağlıyoruz. Bunu ise M iki kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. M iki kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. Faz kısmı bitti. Şimdi ise nötr kısımların bağlantısını gerçekleştirelim. Seri bağlantıyla devremizi yapacağız. Ardından ise en son nötr dağıtım klemensine götüreceğiz. Bu nedenle zaman rölesi birin A bir ucuna bir tane mavi kablo bağlıyorum. Zaman rölesi birden çıkan kablomuzu zaman rölesi ikinin A iki ucuna bağlıyorum. Zaman rölesi ikinin A iki ucuna bir tane daha kablo bağlıyorum. Buradan çıkan kablomuzu ise rölemizin A iki ucuna bağlıyorum. Zaman rölesi ikinin A iki ucundan çıkmış olduğumuz kablomuzu rölemizin A iki ucuna getirmiştik ve buraya bir tane daha kablo bağlıyoruz. Bir tane daha kablo bağlayacağız. Buradan çıkan kablomuzu ise M iki kontaktörünün A iki ucuna bağlıyoruz. Rölemizden çıkan kablomuzun A iki ucu ve A iki ucuna bir tane daha kablo bağlıyoruz. Şöyle önce gevşeltelim, sonra da sıkalım. M iki kontaktörden çıkan kablomuzu ise M bir kontaktörünün A iki ucuna bağlıyoruz ve buraya bir tane daha kablo bağlıyoruz. Bu bağlantı seri bağlantıdır. Tek tek nötr dağıtım klemensine götürebilirsiniz. Bu şekilde seri bağlayarak en son nötr dağıtım klemensine götürebilirsiniz. M bir kontaktöre bağlamış olduğumuz son kablo ise nötr dağıtım klemensine götürüyoruz. Aşağıda görmüş olduğunuz mavi klemensler nötr dağıtım klemensleridir. M bir kontaktöründen çıkan son kablomuz ise buradaki nötr dağıtım klemensine bağlıyoruz. Şimdi artık enerjimizi vererek devremizi deneyelim.
Kumanda sigortamızı kaldırıyoruz. Kaldırdığımızda starta bastığımız zaman sistem sırayla çalışmaya başlıyor. Startı verdik. İlk önce M bir motor çalışıyor. beş saniye sonra M bir motor iptal olacak. M iki motor devreye girecek. üç saniye sonra ise sistem devre dışı olacaktır. Kontaktör çekmesini görmeniz için ön kapakları çıkartıyorum. Start'a bastık. M bir çalışıyor. Zaman rölesi bir sayıyor. beş saniye sonra kontakta yer değişiyor. M bir devre dışı, M iki ise devre içi, yani devrede olmaktadır. Zaman rölesi iki sayıyor. Zaman rölesi iki üç saniye olduğundan dolayı üç saniye sonra sistemi komple iptal etmektedir. Kumanda devresi uygulaması da bu şekilde yapılmaktadır. Start'a basıyorum. M bir çalışıyor. beş saniye sonra M bir duruyor. M iki devreye giriyor. M iki ise üç saniye sonra buradaki zaman rölesi O tuşunu yakıyor ve sistemi komple devre dışı bırakıyor. Sistem komple devre dışı bıraktığından dolayı da enerjisi kalmıyor ve sistem komple duruyor. Start'a bastık, sistem çalışıyor. Herhangi bir sorun olduğunda ise stop butonuna basarak sistemi komple durdurabiliyoruz. Sistemde sorun yoksa start verip sistemi tekrardan baştan başlatabiliyoruz. Kumanda devresi bu şekilde yapılmaktadır arkadaşlar. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu da sizler için faydalı bir video olmuştur. Sizler bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.